Olduğunu gördüm. Bunu kaldıramaz o. Gerçekten biter. Yıkılır yani. Boş verin abi. Gerek yok.
Ne diyorsun lan sen? Baştan ne konuştuk? Amacımız bu değil mi zaten? Yıkmak onları, bitirmek. Hayatlarının içine etmek değil miydi? Doğduklarına pişman etmeyecek miydik lan her birini? Konuşsana.
Öyleydi ama olayın buraya geleceğini tahmin edemezdim.
Nereye geldi lan olay? Aşık mı oldun lan kıza?
Sakin ol.
Cevap ver lan.
Abi.
Benim karşımdan bu şekilde gidemezsin
Sakin ol Kerem.
Tamam abi, sakin, sakin.
Tamer.
Otur şöyle. Geç.
Lan herif ne dedi duydun mu?
Otur. Tamam, boş ver.
Özge çok hassas bir kızmış, fazla olurmuş. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Az bile. Daha yapacaklarımın yanında o kız için planladıklarım ne ki?
O halini görünce insanın Gamze yerine kaza geçiresi geliyor dedin, öyle mi?
Evet, ne yapayım?